Arkadaşlar sizlerle yepyeni bir Hunger Games bölümünde daha beraberiz. Ben Baha, yanımda Buğra var. Çok ani bir giriş oldu. Çünkü oyun başlıyordu. Hop hop hop.
Kanka ben sana öyle
Çıksana lan, çık çık.
ben sana oha oha oha.
Beni kesene babaannesi kaçar be. Yuh.
Kanka ben öyle şey yok valla. Bu en hatta bu arada videoya başlamışsın, haberin yok.
Vallahi ölüyorduk. Oo. Anın. Ananı. Lan yapmasana, manyak mısın? Ne yumrukla vuruyorsun, manyak mısın?
Oha.
Ya ne vuruyorsun manyak? Manyak Buğra.
Ay,
İşin gücün yok mu oğlum senin? Yürü git lan işsiz.
var. Lan.
İstemiyorum lan seni. Oha işsiz. Kılıçlı adam geldi. Burayı kes, burayı.
Kaç kaç. Ananı.
Burayı kes. <laughs> Oo chest. Lan şerefsiz, bunu sen mi aldın? Lava atlasak mı ne? Oo çok da güzel görünüyor ya. Hop şöyle proje iniyorum. Proje hop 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 hop. Hiç fall damage yemeden indim be. Ya sonra da Baha Pro değil, Baha Pro değil. Aa, heh, şuradaki crafting table da çok güzel. Buranın üstünde chest mi vardı? Ne chest lan? Manyak mıyım neyim ha? Bak şimdi bak. Siz benim ne kadar pro olduğumu bilmiyorsunuz. Daha demin ki. Ananı. <laughs>
Öldüm.
Bu videoyu sileceğim. Beni buldun mu?
Öldüm ben.
Öldün mü?
Ha. Atar.
Oha ben de daha chest açamadım, mal mal geziyorum. Ortada bile chest açamadım.
O 30 abone var. Yeah.
Hoppa. Hop. Oo selam. Selam boostama. Allah davarı. Takıldım gençler. Beni yumrukla öldüren. Yürü git, yürü git. Yürü git. İstemiyorum seni. İstemiyorum. Aa!
Ne oluyor?
Aa! Kesme ne olur. Ne olur. <laughs> Aa! Aa! Evet arkadaşlar, <laughs> izlediğiniz için teşekkür ederim. Ama izlememenizi öneririm.
Ya, orası
Abone olun lütfen ya. Öf.
Merhaba arkadaşlar, sizlerle yepyeni bir Hunger Games videosunda daha beraberiz. Ben Baha, yanımda Bora ve Buğra var. Merhaba deyin gençler.
Ne yapıyorum?
Merhaba.
Demiyorum ben. Ben demiyorum.
Siz demeyin.
Tecavüz etmek istiyorum. Gel.
Yürüyün gidin lan. Ortaya gitmiyorum ben ha. Beni takip edin gençler. Ben proyumdur şahsen. Kazayla Optifine'a bastım.
Prolun buradan belli zaten.
Oo, hoppa.
Hayır.
Anani kim busluyor lan?
<laughs> Bana buz yapsana. Bana buz yap.
Geriye doğru.
O.
Çok istedim.
Ya siktir et.
Buslayın gençler.
Adam speed atıyor ya. Şöyle ki kapa lan. Bir video da kapa bari.
Bekliyorum oğlum.
Hop.
He tabii canım tabii.
Ya chest bulursanız ben açacağım bak, kavga çıkarırım.
Speed atan zaten anam.
Ya chest'i ben açacağım dedim lan, bana vuracak bir şey ver, vuracak bir şey ver.
Vuracak bir şey yok. Öldüm.
Ah, ah.
Abi.
Aynen yay bir de oltam var.
Bana vuracak bir şey verin. Lan bak oltam var diye bana atar gider yapma. Chest bulursak ben açıyorum, çok fena kavga çıkarırım.
Sinemaya mı giriyoruz? Nereye? Neredesiniz?
Vuracak bir şey isteyen.
Ben.
Buğra sen de ne yumrukladım be.
Bana vuracak bir şey. Bana demir falan.
Vuracak bir şey istiyorum. İsteyen.
Ben diyorum deminden beri.
Alın.
Vurdu.
Ya şerefsiz, ben videodayım, ver.
Ben almadım ki. Bu aldı.
Geri at, geri at.
Wow.
Ya bu almış.
He. <laughs> Al al. Gel sinemaya,
Ya bak gene aldılar. Lan verin şu baltayı, bak kavga çıkaracağım.
gel sinemaya gidelim ya. Sinemada
Gençler durun, size yemek vereyim mi yemek bak. Kendi ellerimle yaptım.
Bende var. <laughs>
Beyler gelin hadi lan.
sen var mı çiğ?
Oğlum zehirlemeyeceğim, gelin lan.
Ben çiğ köfte istemek.
Arkamızdan adam geliyor gerizekalılar, gelin şuraya.
İki iron var.
Oo herifin taş kılıcı var, gelin gelin gelin. Gelin lan gelin.
Dur ben bunu
Oo herif bana ne geçirdi lan öyle. İndirin lan şunu şuradan. İndirin lan bu şerefsiz.
öldürdüm.
Kestiniz mi köpeği? Tamam iyi yaptınız. İtemlarını alayım ben.
Hiç. Şey isteyen var mı? Taş kılıç.
Ben.
Yemek yemeliyim.
Taş kılıç veren var mı taş kılıç?
Al. Al sana da altın bot. Alın lan paylaşın.
Bana bot verin abi. Heh.
Ya isteyen al altın.
Bana chestplate olan versin.
Chestplate bende de yok. Yine ver.
Bana. Aa eski.
4 tane iron'ım var.
4 tane iron mı? Tamam senle bana iron sword.
Ne yap? Hayır bana da.
<laughs> 4
Lan ben videodayım ben. Bir tane daha iron var.
Ben
Oha birisi okluyor.
Al.
<laughs>
Piç.
Şşt.
Şu piçi öldürün lan.
Beyler bir iron'ım daha var. Bir iron daha bulursak üçümüze de iron sword.
Peki bir kez almış mıdır adam? Almış. Gelin
Beyler durun bir dakika durun ya. Gelin yanıma gelin.
Oğlum ok atmasana.
Şşt, dursana lan sen. Yerinde dursana oğlum. Alırım okunu he. Şimdi beni iyi dinleyin. Bu itemları ilk önce niye benim üstüme atıyorsunuz?
Çekil lan. Oğlum itemleri hepsini geri alıyor lan. Hayır. Oh shit. Oh nasıl da geçiriyor öyle.
Ya beyler bir dakika gelin şuraya adam gibi. Beni okluyorsun gerizekalı.
Lan oh bir kalbim kaldı abi. Bir kere
Lan gelin şuraya. Yeter be. Bir şey konuşacağım sizle.
Vurayım mı lan?
Beyler şimdi sende kaç iron var?
lan. 4.
Tamam birini bana ver.
Kız bize emir veriyor. Öldürün.
Birini bana ver lan. Çocuğum bak keserim senin ağzını burnunu he.
Tecavüz.
Kesek gel lan.
Tamam beyler crafting table bulun. Lan yeter siz gerizekalı mısınız?
Ortaya git.
Niye birbirinize vuruyorsunuz çocuğum?
Aa şey çıktı. Olta isteyen.
Ben. Buradayım buradayım.
Olta. Ha olta.
Ya yeter bak vurmayın birbirinize.
O.
Bana vurma.
Hadi ya gidiyoruz. Ben gidiyorum valla.
Hadi ben de gidiyorum. Crafting table'a gidelim. Hadi ortaya gidelim arkadaşlar. Bir dakika yemek yiyeyim lan bekleyeyim.
Toplanın.
Ben yaptım.
Lan bekleyin yemek yiyeyim dedim. Öküzler. Kadını bekleyin lan. Öküzler bana saldırsalar. Videodayım zaten. Sizin gibi insan ağzına sıçayım. İnsan mısınız lan siz? Vay geri zekalılar. Crafting bulun lan.
Burada epic chest vardı. Kim aldı acaba?
Ben crafting diyorum. Herif bana epic chest vardı burada.
Bot isteyen al bot.
Nerede o? Hani nerede craft? Burada mı crafting?
Yok lan gel gel. Bak tekne atıyorum ortaya daha çabuk gidersin.
Kim aldı? Yakala şunu yakala.
Dövün lan şunu.
Bana kayıyorum.
Botu aldım, al. Çabuk al. Al şu botu. Attım.
Hangi şerefsiz bana vuruyor?
Oğlum ortaya gidelim lan, eğlendik ama işte.
Ay bir dakika.
Bir dakika beyler, botumu kıranın babaannesi kaşar, tamam mı?
Ok. Lan zaten ortaya geldik. Olta isteyen fazla.
Bir dakika oğlum, beni bekleyin.
Al chestplate.
Chestplate'i bana verin.
Al olta.
Videodayım, chestplate'i bana verin.
Ben vallahi verdim.
Getir o chestplate'i. Getir, ağzını kırarım. Orta nerede gençler?
Götünde.
Çıkın, kendime Iron Sword yapacağım. Çıkın.
Adam var.
Hani nerede? Ya bekleyin beni, Iron Sword'umu yapayım.
Ben yaptım. Gel burada pusu kuralım.
Bakın beyler. Şşt, bir dakika, bana armor verin ya. Iron Sword'um var, armorum yok.
Bunlar lan bunlar.
Lan bana armor verin, armor.
Ne oluyor lan? Yok yok.
Nasıl yok lan?
Diamond'ın varsa diye kılıç. Tamam vurma vurma.
Ya abi ölüyor.
Neredesin lan, neredesin?
Ya bak geliyor. Bakın gördünüz F3 daha yapın.
F3'e mı yapalım, yapalım.
Aa, adamı gördüm gel. O ya istemiyorum. O nereden ölüyorsun lan?
Adam bu adamlar canımı bayağı bir azalttı.
Bekle, geldik.
Efendim ben. Tamam hadi bakalım. Vur. 5, 4, 3, 4, 6. Wow.
Beni boostlayın lan. Oğlum bana atsana adamı.
Seni ham yapar yerler. Ben ne diyorum? Kafam karıştı.
Boostla beni, boostla beni. Boostla beni çabuk.
Benim botum var. Siz nerede?
Biri bana sponsor oldu. Ya getirin o itemları bana verin. Allah'ınızı seviyorsanız videodayım ya.
Bahane.
Ya lütfen bak, rica ediyorum şimdi. Gelin bana item verin.
Tamam gel.
Armor verin. Allah'ını seven armor versin bak.
Siktirse burada aynı set var lan.
Lan tamam, gelin gelin armor verin bak.
Tamam lan.
Lan full iron setsin.
Aa, tamam dur al. Adam geliyor yalnız full iron set. Adam ok atıyor. İki diyan var, ne yapayım?
Çıkın, ben armorumu giyeyim.
Valla bak.
Ay al, chestplate verin beyler, chestplate.
Sana altın atmadım mı? Altın attım ben bir.
Kim aldı o altın chestplate'i?
Oha hack hack. Aa aa aa.
O altın chestplate'i hangi zeki arkadaş aldı?
Ben öldüm.
Öldün mü? Yemek var mı yemek? He tamam atmışsın zaten.
Ya.
Bir dakika bekle oğlum, yemek yiyeyim.
O adam geliyor.
Oğlum gelsin yemek yiyelim. Tamam dal. Abi Diasword öldüm. Oğlum herif hepimizi aldı be.
Adam kazandı.
Neyse. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler.
Ya beyler bir
İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.